Evet sevgili dostlar, 9 Temmuz 2024 Salı Kocaeli tahminleri için sizlerleyiz. Ganyan Avcılarına hoş geldiniz. Kocaeli'de 10 koçtan oluşan bir program var. Kocaeli'de 10 koçtan oluşan bir program var. İnşallah bu zorlu programı kolaya çevirmeyi başaracağız sizlerle birlikte. <clears throat> Kocaeli yarış heyecanı 16.45'te başlayacak. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Birinci koşu 3 yaşlı Araplar bölünen meydanın birinci ayağı. 10 tay start alacak. 6 numara Numan'ın ve 8 numara benim deli yarim ekili olarak start alacak taylar. Ben buraya 4 atla geçeceğim. <clears throat> Bunlardan birincisi benim alternatif bankom olan Fotoraman Eray Çizik'le. Benim için çok önde bu at. Güzel de bilgiler aldım Ağırlar bölgesinden. Bir aksilik olmazsa bu yarışı kazanacaktır diye düşünüyorum.
En sert rakibi ise 9 numara Delice olacaktır. 3-9 ufak oynayanlar için yeterli olacaktır. Bir çizgi çektikten sonra 2 numara Bajo Bajo ve eküllerden 6 numara Numan'ın günün birinci koşusu için yeterli olacaktır Kocaeli'de. Günün ikinci koşusu şartlı 2, 3 yukarı İngilizler 1900 metre kumda yapılacak bir yarış. Ben burayı 4 atla geçeceğim. Sizler için toplamda 7 tay start alacak. Tulpa Kız istenileni veremedi bir türlü. Çok takip ettim, çok koştum ama olmadı. Olmayınca da artık vazgeçme kararı aldık Tulpa Kız'dan. Bugün önermeyeceğim ama isteyen yazabilir. Yarın bir bomba patlatabilir diye düşünüyorum Tulpar Kız'ı. Evet sevgili dostlar. Buradaki sıralamam çalışmalarını çok beğendiğim ama birincisinin değişeceğini bildiğim Ali Kaplan at binmeyecek yarın Kocaeli'de. Bir iki atta var. Birinci ayakta da oğlum Agah'ta var. At binmeyecek. <clears throat> Yerine kim bineceğini bilmiyorum. Eğer çıkma ihtimali var eğer binecek kimse bulunmazsa. O yüzden 6 numara Nancio ilk sıradan önereceğim tay. En sert rakibi 3 numara Speed Tanner Berkant Gökçe ile 5 numara Gago Bey ve 1 numara Çakırlar. Eğer Nancio yarıştan çıkacak olursa ona göre tekrardan sizlere duyuru yaparım sevgili dostlar. Günün ikinci koşusundaki sıralamam 6, 3, 5 ve 1. Günün üçüncü koşusu 17.45'te start alacak. 3 yaşlı İngilizler 1200 metre kum handikap 16'da bir yarış, toplam 5 tane start alacak. Ben burada sizlere dimdirek bir banko önereceğim. Bu tayın bu mesafede kesinlikle geçileceğini düşünmüyorum ben. Ağır kilosuna rağmen ağır da olmuş olsa değişen bir şey olmayacak. Benim dimdirek bankomdur. Pans Permia Mertcan Çelik'le günün 3. koşusunda dimdirek banko verdim. Burada ikili almak isteyenler 1, 4 ekili alabilirler sevgili dostlar. Günün 4. koşusu 3 yaşlı İngilizler şartlı 2 dişi taylara ait bir yarış. Toplam 3 tay start alacak burada. Ben burada bir alternatif banko vereceğim ama buranın kapatma taraftarıyım. Zaten 3 tay var. Bunlardan birincisi My Power. Benim yarış kazanacağını düşündüğüm isim. Ama sırasıyla 3, 2 ve 1 olarak burayı kapatmanızı tavsiye ederim sevgili dostlar. Cengiz Kula sağ olasın abi. Aleykümselam, hoş geldin.
Günün 5. koşusu 3 yaş Araplar bölünen meydanın ikinci ayağı, toplam 11 tay start alacak burada. Yine 1400 metre kumda yapılacak bir yarış. Toplam 11 tay start alacak sevgili dostlar. Ben burada sizlere bir alternatif banko ile beraber 7 tane vereceğim toplamda. Bir alternatif bankom var burada. Çalışmalarını çok çok beğendiğim 3 koştu 3 koşuyla sentetikte koşan, burada artık bir patlama yapacağını düşündüğüm 4 numara Lazman Tolga Yıldız'da benim alternatif bankomdur, ufak kuponlar için yeterli olacaktır kanaatindeyim. Geniş oynayanlar için yine meydanların daima kalabalık tutulmasından yanayım. Çünkü çok kaliteli atlar var. Meydanlarda tayların ne yapacağı belli olmuyor. Sıralamam 4 Lazman'dan sonra bir çizgi çektikten sonra sıralamam 8 numara Acı Biber, 6 numara Urfa Kalesi, 2 numara Golden Bey'i, 1 numara Damla Suyu, 5 numara Tuna Tuna ve 9 numara Hadit olacaktır. Günün 5. koşusunda 4 numara Lazman Alternatif Bankom bir çizgi çektikten sonra 8 numara Acı Biber, 6 numara Urfa Kalesi, 2 numara Golden Bey'i, 1 numara Damla Suyu, 5 numara Tuna Tuna ve 9 numara Hadit burası için yeterlidir sevgili dostlar. Geldik günün 6. koşusuna. 1. altı ganyanın son ayağı, 2. altı ganyanın ise ilk ayağı. 4 yaş Araplar 1700 metre kum, handikap 15 mesafe. Burada da bir ekür ayrıntımız var. 6 numara Altolga ile 8 numara Ezrebi ekür olarak start alacaklar. Toplam 11 tay <coughs> start alacak burada. Yamak 1 koşusu aprantilerimizin. Ben burada yine bir alternatif banko önereceğim. Daha tecrübeli olduğunu düşündüğüm diğerlerinden. Tecrübesiyle bu yarışı kazanabileceğini düşündüğüm. Önde boş kalırsa bir beyaz bayrak aynı yarışı beklediğim 1 numara Enfes Tamer Enes Bozdağ ile. Burada benim alternatif bankomdur. Önde dediğim gibi boş kalırsa bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz Enfes Tamer'den. Bir çizgi çektikten sonra Enfes Tamer alternatif bankom dedim. Bir çizgi çektikten sonra 4 numara Mandar Abbas 5 gün önce İstanbul'da yaptığı koşuda ikinci oldu. Onları alternatif banko önermiştik. İkinci oldu, yine burada en sert rakibi olacaktır Enfes Tamer'in. Dileyen 1-4 yazabilir ama Enfes Tamer benim için çok önde. Kürşat Yılmaz, Mandar Abbas ihmale gelmez kesinlikle. 8 numara Ekürlerden 8 numara Ezrebi, 3 numara Vezir Köprü ve 2 numara Rigel burası için geniş kuponlarda yeterli olacaktır.
Günün 7. koşusuna geldik. Saat 20'de start alacak. 3 yaşlı İngilizler kısa vade 6. Kısa vade 6 bir yarış. 1400 metre kumda yapılacak. Toplam 5 tane start alacak. Birbirinden kaliteli taylar var. Kaçarak oynamayı seven bir tay. Mehmet Kaya ile Leon Pekkan var. Bir Ali Yıldız ayrıntısıyla bir Megish Runner var. Ben burada sizlere bir alternatif banko vereceğim ama 3 tane geçeceğim buraya. 3 tane burası için yeterlidir. 5 tane. Benim alternatif bankom burada yine Zephyr West'tir. Mustafa Çiçek'le. 1 numara Leon Pekkan ve 5 numara Trabzon rakipleridir. Bu 3 tay arasında geçeceğini düşünüyorum. 2 numara Zephyr West, 1 numara Leon Pekkan ve 5 numara Trabzon. Dileyen bu ayağı kapatıp rahatlıkla diğerini izleyebilir. 3, günün 8. koşusu 3 yukarı İngilizler handikapı 17 2000 metre kumda start alacak. Toplam 8 tay var. Ben buraya 5 atlı geçeceğim sevgili dostlar. Birbirinden kaliteli atlar var. Persuin Pers bu sefer Kürşat Yılmaz'la koşuyor. Tercihli start. Dış start tercih edilmiş Persuin Pers'e. En dış starttan Peker'in çıkış yapacak. Benim burada yine ilk atım her ne kadar son iki koşusunda 6. ve 5. olmuş olsa da Kocaeli'de bu pistte koştuğu, Gökhan Bektaş'la koştuğu 3 koşuyu da 3'te 3 yaparak geçmişti. Yine tecrübeli apranti Kürşat Yılmaz'la bu yarışı yine kazanabileceği kanaatindeyim. 5 numara Persin Pers ilk sıradan vereceğim attır. 2 numara Max Bueno. 4 numara Room for Happiness. 6 numara Rintintin Mustafa Çiçek'le kesinlikle ihmale gelmez. Ve 1 numara Peker'im burası için yeterli olacaktır sevgili dostlar. 5 numara Persin Pris ben de bir adım önde. 2 numara Max Bueno, 4 numara Room for Happiness, 6 numara Rintintin ve 1 numara Peker'im. Tuttuğunuz atları öncelikleri yazmanız en büyük temennimdir. Geldik günün 9. koşusuna, 2. altı ayağına, 5. ayağına, 3 yaş taraflar bölünen meydanın son ayağına. 10 tay start alacak. Yine burada bir ekürü ayrıntımız var. Bunlardan birincisi 1 numara Baykut Kutlu ve 7 numara, pardon 6 numara Şanlı Anka. Burada start alacak taylar. Ben burada yine sizlere 5 tane önereceğim sevgili dostlar. Bunlardan birincisi 7 numara Balıkçı Kraliçe olacak. Mahsun Turan'la ben bu yarışı kazanabileceği kanaatindeyim. Aldığım duyumlar da o yönde.
7 numara Balıkçı Kraliçe, 4 numara Küçük Galip, 6 numara Şanlı Ankara Ekürlerden 5 numara Sami Ağa. Burası için yeterli olacaktır. Bir çizik çektikten sonra 3 numara Köycü Bey de buranın bombasıdır benim için. Geldik günün son koşusuna, 4 yukarı atlar handikap 15 1400 metre mesafede koşulacak. Günün 10. koşusu. Toplam 16 tane start alacak. 6 numara Yekgülüm ve 12 numara Lucien ekürü olarak start alacaklar sevgili dostlar. Ben burada sizlere bir alternatif banko önereceğim. Uzun zamandan beri sessizliğini koruyan, yaklaşık 14-15 gündür koşmayan bir tay. Sultan de Fast yavrusu ve bu mesafeleri çok çok iyi koşabilen bir at. Ben burada bir sıkıntı yaşamadığım müddetçe kazanacağını düşünüyorum. 3 numara Bediz de Fast Cemal Paso ile benim alternatif bankomdur son ayakta. Ufak kuponlar için Bediz de Fast risk edilebilir. AGF'nin muhtemelen 5. 6. atı çıkacağı kanaatindeyim. Bir çizgi çektikten sonra 1 numara Tumbul Nazlı, 9 numara Atlı Sultan, 4 numara Buz Pınarı, 13 numara Topuklu Efem, 14 numara Dilçağ, Ekürlerden 6 numara Yekgülüm ve 10 numara İkimiz burası için yeterli olacaktır günün son koşusu için. 3 numara Bediz'de Fast alternatif bankomdur. 1 numara Tumbul Nazlı, 9 numara Atlı Sultan, 4 numara Buz Pınarı, 13 numara Topuklu Efem, 14 numara Dilçağ, 6 numara Yekgülüm ve 10 numara İkimiz burası için yeterli olacaktır sevgili dostlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yazdığınız ganyan olsun.